Ey insan! Rabbin sana sesleniyor. Bütün mahluklardan üstün yarattığı, hepsini emrine verdiği, katında kıymetli kıldığı sen. Sana bu sözler, duymuyor musun? Nedir seni alıkoyan Rabbine itaat etmekten? Nedir seni bu kadar sağır yapan? Ne zaman tıkandı kulakların? Ne ara kaybettin yolunu? Neye aldandın? Bir bütün olarak yaratıldığında insan, kalbinde bir pıhtı oluştu. Güzel olan her şeye heves etme dürtüsüydü bu. Hevesi büyüdü insanla birlikte. Gördüğü her şeye aktı gönlü. Hevesi arttı. Öyle bir an geldi ki aklını aldı. Aklıyla hükmetmesi gereken yerlerde hevesi onu kandırdı. Değil miydi ki insan Adem'in neslinden gelmişti? Bir tek ümmetken hevesi yüzünden kardeş kardeşi katletmişti. İnsan değişmezdi. İster 100 yıl önce, ister 1000 yıl sonra hep aynıydı. Yeri geldi Yusuf peygamberi kuyuya attırdı. Yeri geldi Lut peygambere gözyaşı döktürdü. Hep farklı şekillere büründü ama hep aynıydı aslında. İnsanı aldatan o küçük pıhtı hep vardı. Onu uçuruma düşüren boş kuruntular. Halbuki insan halifeydi. Yeryüzünde hak ve adaletle hükmetmesi gerekendi. Boş iş görünce müsaade etmeyen, yanlışı düzelten, varlığa haksızlık ettirmeyen olacaktı insan. Elinden ve dilinden zarar gelmeyen, hizmetine verilmiş hiçbir canlıya eziyet etmeyen olacaktı. Ah, o heves olmasaydı. İsmini ayaklar altına alır mıydı? Allah kulunu dengede yaratmıştır dostum. İçinde her türlü duygunun olduğu insan. Muazzam akli melekelere sahip gelmiştir dünyaya. Hiçbir şeyi eksik bırakılmamıştır. Noksanlıklardan münezzeh olan Rabbin seni de eksik yaratmamıştır. Ama sen o dengeyi kurmayı bilecek misin? İşte bu, senin bu dünyadaki en büyük imtihanın bu dostum. Hırsınla tevekkülünü, sabrınla asabiyetini, kulluğunla isyanını dengede tutabilecek misin? Senin kalbine sorman gereken bu. Ya halifeliğin hakkını vereceksin, ya meleklerin nazar etmeye utandığı bir kula dönüşeceksin. Ya kendini kontrol edeceksin, ya da istediği zaman yiyen, istediği zaman uyuyan bir kendini bilmez gibi geçip gideceksin bu dünyadan. Şimdi sor kendine, sen ne istiyorsun?
Bir can borcumuz var Rabbimize dostum. Dünyaya geliş sebebimiz, Yaradanımız, her şeyden önce onun rızasını düşünmemiz gereken sevdiğimiz, en kıymetlimiz. Sana bir seçim şansı veriyor. İşte senin aklına bırakıyor. Ne aldattı seni, ne aldattıysa bırak gel diyor. Gelirsen yine kapısını açıyor. Seni kovmuyor, senden utanmıyor. Öyle bir rahmetle sarmalıyor ki günahına geri döndürmüyor. O halde gel bir tevbe edelim şimdi ve diyelim ki Rabbimiz, ne yaparsak yapalım yine dönüp geleceğimiz sensin. Özümüzde İslam, kalbimizde iman var. Bizi yarattığın en saf halimize döndür. Heveslerimize uyduğumuz her vaktimizi telafi edecek bir hayır yapmadan canımızı alma. Amin, amin, ya muin. Allah'a emanet olun kıymetli dostlar.